Hazır mıyız? Yönetmen. Güneş gidiyor yönetmen. <laughs> Merhaba değerli izleyenler. Klişenin, dümdüz klişenin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Programa isim bulamadık. Aslında biz ilk başladığımızda bu şekilde Alper'le karşılıklı bu programa başlamıştık, değil mi Alper?
Bir anket oluşturalım. Seyirciler bulsun programın ismini.
Yani seyircilerin de çok <laughs> sizin programınızın ismi.
Niye abi o kadar soruyorlar, niye çekmiyorsunuz? Nerede, nerede kaldınız?
Soruyorlar mı sana?
Evet, yeniden sahalara dönün ikiniz diye.
He.
Aslında dedim sahalardayız ama.
Milyonlar hep bizi ikimiz program çeksin diye mi bekliyor?
Evet. Ya milyonlar olmasa da bin, <laughs> binler diyebiliriz ya.
Milyonlar. <laughs> Binler sordu mu lan arkadaş?
Binlerce kişi.
Binlerce kişi çok büyük rakam. Öyle bir şey varsa ha, izliyorlar ama
Yok, izliyorlar ya. Ben düşünüyorum ya, herkes merak ediyor bunlar.
ha, neden Alper'le Kadir çıkıp boş yapmıyorlar?
Neden? Evet. İkili çekmiyor bunlar. Evet.
Evet.
Boş değil aslında. İnsanlar bizden <laughs> çok şey öğrenmişler.
<laughs> Alper sen kendini niye bu kadar önemli hissettin ya?
Özgen Başkan'ın dediği gibi ihtiyaç organ doğururmuş.
Evet değerli izleyenler, ihtiyaç organ doğurur dedik ve klişenin eski haline geri döndük.
Trakya gündeminden başlayalım.
Trakya gündeminde ne var sence?
Ne var? Kesimoğlu var.
Evet, Kesimoğlu var.
Evet. Programımıza da almıştık.
Evet.
Başkan Mehmet Siyam.
Programımızı programımızı taçlandırmıştı kendisi.
Evet.
Böyle biraz da şey yapayım, taçlandırdı falan. Seviyor başkan böyle şeyleri.
Evet. Ee, dün akşam da izlediysen ulusal basında da gündemdeydi.
Evet.
Ee, C H P'ye geçti sonunda deniliyor.
Ya aslında ben e, aradım kendisini. Sonra dedi ki C H P dedi benim eskimeyen aşkım dedi.
İlk göz ağrısıymış.
İlk göz ağrım dedi. Siz anlarsınız dedi. Ondan sonra orada sen zeki adamsın dedi de ben şimdi kendimi övmek için de şey yapmak <laughs> istemiyorum. Yani Kesimoğlu e, eğlenceli tavrıyla C H P'ye geçeceğini ima etti. Dün Barış Yarkadaş, İsmail Saymaz e, da canlı yayında açıkladılar.
Evet.
Kesimoğlu salı günü C H P rozeti takacakmış tekrar.
Hayırlı olsun. C H P'nin güç kaybettiği bir dönemde, yani işte Memleket Hareketi'nin e, konuşulduğu, e, istifa eden diğer üç milletvekili Mehmet Ali Çelebi, Özcan Özel ve Hüseyin Aksoy'un istifaları gündemde.
Hayırlı olsun. Evet.
E, yani havuz medyası da bunu çok fazla kullanıyor.
Evet.
C H P'nin bir noktada elini güçlendirmesi, o içimizdeki birlik ve beraberliği en çok ihtiyaç duyulan süreçte sağladığını göstermesi gerekiyordu. Bu açıdan önemli bir adım.
Birlik mi beraberlik?
adım. Birlik beraberliğe <laughs> en fazla ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde.
<laughs>
Bir siyasetçinin olmazsa olmaz söylemi.
Evet. Mehmet Başkan'a hayırlı olsun diyelim o zaman.
Evet.
Yani e, evine geri döndü diyelim. Çünkü o hep öyle nitelendiriyordu. C H P benim, C H P benim evim diyordu.
İlk göz ağrısına kavuştu.
Programda da demişti ya, çağırdılar da biz mi gitmedik diye. Demek ki çağırmışlar.
Çağırmışlar.
Tekrar C H P'ye geri döndü. Kendisine ve Kırklareli'ne hayırlı olsun diyelim.
Evet. Nasıl olur? Dengeleri değiştirir mi? Ee, ne kadar etkili olur?
Kesimoğlu e, mecliste ciddi e, zorluk yaşıyordu. Hatta C H P'li meclis üyeleri yapacağı işte, icraatta taş koyuyordu önüne, muhalefet ediyordu. En azından e, daha rahat hareket edebilmesi için yönetimde, belediye yönetiminde Kesimoğlu için ve e, Kırklareli için faydalı olacağını düşünüyorum ben.
Ama sadece bir e, il belediye başkanı olarak düşünmemek lazım Kesimoğlu'nu. Programda konuşmuştuk ya Kesimoğlu'nu. Kesimoğlu bugün Türkiye çapında tanınan, bilinen bir isim.
E tabi yani.
Tabii bunda o seçim başarısı çok önemli.
Ya hem seçim başarısı hem siyasi bilgi birikimi, iki dönem vekillik yaptı, e, mülkiyeli de kendisi.
Evet. Evet.
Yani siyaseti gerçekten iyi bilen bir isim.
Evet.
E, C H P için de yani büyük bir kazanım, e, denge noktasında da tabii ki C H P'nin elini kuvvetlendirir. Özellikle Trakya'da. Çünkü Trakya biraz daha Muharrem İnce yanlısı gibi e, bilinir. Yani Kesimoğlu hamlesi bence Trakya'da C H P'nin bir arada kalması için güzel bir hamle oldu.
Muharrem İnce'yi de konuşalım biraz.
Yani ben şansı olduğunu düşünmüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Yani e, çıkış noktası yanlış. Muharrem İnce bunu belki o kongre sürecinden sonra yapsaydı daha kabul edilebilir bir yanı olurdu. Yani kongrede kaybettikten sonra ayrılsaydı, başka bir parti kursaydı olurdu ama bugün eleştirdiği parti onu Cumhurbaşkanı adayı yaptı.
Evet.
E, o partide il başkanlığı yaptı, milletvekilliği yaptı. Birçok öne- önemli görevde bulundu. İşte grup başkan vekilliği olsun, grup sözcülüğü olsun.
Evet.
E, bugün çıkıp galiba bir e, tabela partisi söylemi vardı. Yani ana muhalefet partisine, kendisinin de içinden çıktığı ana muhalefet partisine tabela partisi demesi bence doğru bir yaklaşım değil. Çok da tutacağını düşünmüyorum. Ha belki e, C H P'nin lehine evrilebilir mi olay? Şöyle evrilebilir. C H P'den değil de AK Parti'den, M H P'den oy devşirebilirse belki C H P'nin işine yarar bu durum. Çünkü Muharrem İnce sağa da yakın bir isim aslında. Ben öyle düşünüyorum.
Yani e, özellikle o seçim işte akşamı bu adam kazandı meselesi var ya. Bir anda o Muharrem İnce'nin olumlu algısını toplumda yerle bir etti. Yani eleştirilerin de haklı olduğu e, noktalar yok değil mi? Bence var. Özellikle yani bu parti içi demokrasi meselesi. Hatırlarsın İlhan Cihaner e, genel başkan adayı olmak istedi. Yani öyle bir baskı gördü ki imza bile vermediler. Yani parti içinde bir demokrasinin ilerlemediği, bu yönde adımların atılmadığı ortada. E, ama kritik nokta yani C H P seçmeni veya toplumda kendini muhalif olarak konumlayanların tek şeyi var şu anda. Şu tek adam düzeninden, bu sistemden kurtulalım. Yani bunun için de birlik ve beraberlik ol-, içinde olmamız gerekiyor diye e, düşünüyorlar. Onun için yani başka bir harekete yönelmeleri, oy vermeleri, desteklemeleri çok söz konusu değil. Zaten yerel seçimlerle gelen bir güç var. Yerelde iktidar var. Büyük şehirlerin alınması var.
Yani C H P de bunu iyi kullanıyor kendi açısından. Güçlüyüz, iyi gidiyoruz. Böyle bir konjektürde ortaya çıkıp memleket hareketini kurması olumlu değil. Yani pek bir karşılığı olacağını da sanmıyorum.
Ne yapalım? Tekirdağ'a dönelim biraz.
Büyükşehir'in her ilçede toplantılar yapıyor.
Evet. Kadir Albayrak böyle bir karar almış. on bir ilçede on bir belediye başkanıyla birlikte basın açıklaması yapıyor.
Sen de evet.
Basın toplantısı düzenliyor. Bugüne kadar işte Çorlu, Süleymanpaşa ve Çerkezköy'de yaptı. Ben üçüne de katıldım.
Yakından takip ediyorsun.
Yakından takip ediyorum yani. Şey, parlamento muhabirleri olur ya, ben de <laughs> büyükşehir muhabiri gibi yakından takip ettim toplantıları.
Evet. Büyükşehir muhabiri. Nasıl geçiyor? En başarılı hangisiydi? En başarısız hangisiydi? Onları bir değerlendir bakalım.
Yani başarılı başarısız olarak e, basın toplantılarını değerlendirmek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Yani
Ne bileyim yani ilçe belediyeleri var ya, hangisi dersine çalışmış, hangisi çalışmamış.
Süleymanpaşa güzel hazırlanmıştı.
Evet.
Yani o nedeni de tabii iki farklı parti olması. Çerkezköy'de güzel hazırlanmıştı ama Çorlu neredeyse hiç hazırlanmamıştı.
Sonradan haberi olmuş.
Yani herhalde ilk toplantıda orada oldu. İlk elin günahı olmaz derler ya.
Hmm.
Öyle bir şey. Yani Ahmet Başkan hiç konuşmadı neredeyse toplantıda.
Benim bu programa katkım gibi olmuş biraz.
<laughs> Sen Ahmet Başkan'dan daha çok katkı sunuyorsun yani, öyle söyleyeyim.
Öz eleştirimi de vereyim.
<laughs> Ahmet Başkan hiç konuşmadı. İşte Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi standart olarak e, test gibi sunum yapıyor. Sonrasında Büyükşehir Belediyesi e, adına Kaan Gaytancıoğlu bir sunum yapıyor. Ondan sonra basın soruyor. Kadir Albayrak cevaplıyor. Yani Çorlu'da dediğim gibi Çorlu Belediyesi sunum yapmadı. Ama Süleymanpaşa çok e, ciddi hazırlanmış, güzel bir sunum yaptı. İşte bugüne kadar yaptıkları ve bundan sonra yapacaklarını e, güzel bir sunumla anlattı.
Aralarında bir gerginlik mi var şeyle? Ahmet Sarıkurt'la Kadir Albayrak'ın arasında.
Bir gerginlik olduğunu düşünmüyorum. Yani dediğim gibi tamamen ilk toplantı olmasının herhalde şeyi.
Bu yani e, çöplük mevzuundan bir karşı karşıya geliş ve e, geçtiğimiz aylarda Ahmet Başkan'ın açıklamaları olmuştu ya, Süleymanpaşa'ya yapılan yatırımla Çorlu'ya yapılan yatırımı karşılaştırmıştı. Aynısını Çorlu'ya da bekliyoruz.
Aslında Ahmet Başkan e, son dönemde istediğini aldı. Yani şu an bütçeden en çok pay Çorlu'ya, sonrasında Çerkezköy'e ayrıldı. Yani öyle bir gerginlik olduğunu düşünmüyorum. Tamamen e, ilk toplantıydı. Acemiliğe denk geldi herhalde. Çorlu Belediyesi pek hazırlanmamıştı. Ama ben bir gerginlik sezmedim. Burada aslında şeye bakmak lazım. Benim dikkatimi çeken şu oldu. Üç toplantıya katıldım. Yani bu üç toplantı da Tekirdağ'ın en önemli ilçeleri. Çorlu, Süleymanpaşa, Çerkezköy. Yani nüfus bakımından işte topladığında belki de Tekirdağ'ın yarısından fazla bir nüfusun barındığı üç ilçe. Zaten nüfus sıralamasına göre yapmış herhalde şeyleri, toplantıların sıralamasını da. E, benim en çok dikkatimi çeken e, Üç ilçenin basını da Kadir Albayrak'a şu soruyu sordu. Yeterli yatırımı alamıyoruz, bizim ilçemize ayrımcılık yapılıyor diye. Yani her ilçenin, özellikle bu üç ilçe arasında, Kapaklı'yı da dahil edebiliriz, dört ilçe arasında böyle bir şey var. Çekişme var. İşte Çorlu diyor ki biz yeterli yatırımı alamıyoruz, Süleymanpaşa'ya yapılıyor. İşte Çerkezköy diyor biz alamıyoruz, Süleymanpaşa'ya yapılıyor. Süleymanpaşa'da diyor ki biz alamıyoruz, işte Çorlu'ya yapılıyor, Çerkezköy'e yapılıyor.
Bu, ya, bu yatırımlar nereye yapılıyor o zaman?
Evet, yani bu yatırımlar nereye yapılıyor?
<laughs>
Ben de gerçekten merak içerisindeyim. Kadir Albayrak da dili döndüğünce basın mensuplarına bunun cevabını vermeye çalışıyor. Ama hakikaten onun da işi zor. Her ilçede adama işte bizim buraya yeterli yatırım yapılmıyor diyor. Aslında açık açık söylemiyor ama biraz da e, dile getirdi. Yani e, şunu söyledi. Öncelikle şeye bakmak lazım. Tekirdağ neden yatırım gelmiyor? Yani hükümet yatırımları neden gelmiyor? Hatta e, Çerkezköy'deki toplantıda o soruyu da ben sormuştum. Mustafa Şentop çok dile getiriyor işte. Tekirdağ şanslı, e, Şentop gibi bir isim, Tekirdağ milletvekili. Kendisine sordum. Dedim ki ya her toplantıda Şentop'u anlatıyorsun ama bugüne kadar Şentop'tan bir talebin oldu mu? Ve bu talebine nasıl cevap verdi diye. O da şöyle dedi. Ben dedi çok isterdim işte on bir ilçenin belediye başkanını al gel oturalım yatırımları konuşalım diye. Ama dedi hiç dedi böyle bir şeyde bulunmadı, talepte bulunmadı. Üstelik
Albayrak kendisi randevu talebesiymiş.
söylemiş zaten, demiş hani konuşalım ee, ama öyle bir şey gelmemiş, geri dönüş olmamış.
Geri dönüş olmamış.
Bir de şeyden de e, yakınıyor anladığım kadarıyla. AK Partili belediye başkanları neredeyse her hafta Ankara'ya gidiyor, Şentop'la görüşüyor. Ama işte C H P'li belediye başkanlarının böyle bir şansı yok.
Evet. Abi muhalif belediyelerin işi zor. Görüyorsun İstanbul'da e, halk ekmeği e, araçlarla dağıtmaya başlamışlardı. Ona bile yasak getirdiler.
Evet.
Yani e, bir yatırım söz konusu olduğunda işlerin ne kadar zorlaşabileceğini artık sen düşün. Veya izleyicilerimiz düşünsün yani.
Toplantılarda aslında e, bir de dikkatimi çeken e, basının, yani basın mensuplarının tavrıydı. Yani özellikle Süleymanpaşa'da e, ve Çorlu'da e, basın mensupları hani e, Kadir Albayrak'a bilenmiş durumdalar. Muhakkak arka planında işte yapılan haberlerden ötürü işte Kadir Albayrak'ın tekzip yollaması veya yargı yoluna gitmesi var. Ama benim dikkatimi çeken şu oldu. Yani evet, yani işte sen de gazetecisin, ben de gazeteciyim.
Üslup noktası mı sıkıntılı?
on yıl aşkındır bu işi yapıyoruz. Bir gazetecinin aslında işi siyasetçi sıkıştırmaktır, terletmektir ama bunun yolu düzgün bir üslupla soru sormaktır. Ancak bazı gazeteciler çok dikkatimi çekti. Ben öyle gazeteci görmedim.
Yani gazetecinin...
Niye görmedin canım işte? Takvim gazetesini okumadın mı geçen de?
Evet, maalesef e, havuz medyasının da bir e, etkisi var.
Yani evet.
Havuz medyasının belki de evet havuz medyasının yerele yansıması diyebiliriz.
Gelinen nokta bu nokta. Isınması. Evet.
Çünkü yani işte adam soru sorarken Kadir Dede, işte bunu kime verdin, bunu ne yaptın? Yani böyle soru sorulmaz. Ee, ben çok merak ediyorum. Ee, acaba iktidar partisinin mesela Mustafa Şentop işte e, veya Mustafa Yel olsun, hani Şentop meclis başkanı. Mustafa Yel'in karşısına geçip işte Mustafa ne yaptın e, <laughs> bizim yatırımları diyebilirler mi? Çok merak ediyorum. Hani Mustafa Yel de bizim konuğumuz oldu. İşte Kadir Albayrak da konuğumuz oldu.
Evet.
Her siyasi partiden konuğumuz oldu ama hiçbirine böyle bir soru sormadık. Böyle bir soru soru şekli yok. E, soru sorarken bir e, adamın vücudu ayrı sallanıyor. Mikrofon elinde ayrı sallanıyor.
Evet.
E, üslupta Kadir Dede işte Vahap'a verdin yatırımları, işte oraya verdi. Ya böyle bir soru soru şekli gerçekten yok. Ben mesleğim adına utandım. Ama gerçekten senin tespitin de doğru. Havuz medyasının e, yerele yansıması.
Yansıması.
Yani havuz derken şöyle de bir durum var.
Yani aynı sorular şeyler de soruluyor. Kılıçdaroğlu'nun, Akşener'in, Babacan'ın basın toplantılarını izliyorum. Havuz medyasından geliyorlar böyle. İşte dalga geçer bir üslupla soru soruyorlar.
Evet.
Orada bazen diyor işte siz bu soruyu diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, ak Parti Genel Başkanı'na sorabilir misiniz diye cevap veriyorlar ama
Evet. İşte aslında buna en yakın tavırı şey yapıyor. Bir e, eleman var ya, Erkan Tan mıydı? Sabah programı haberi sunan bir A T V'de.
evet, A T V'de. Ver mehteri.
Ha, ver mehteri diyen dayı var ya. Tam olarak bence rol model bu adam.
Evet.
Ki bence o da gazeteci değil. Yani abi Tekirdağ'da birileri çok örnek almış bu adamı. Soru soruş şekilleri. Ya sen gazetecisin. Sıkıştıracaksın tabii ki karşındaki siyasetçi. Ama ya üslubuna bir dikkat et. Yani sen zor soru sor ama düzgün üslupla sor. Bu yani şu şöyle bir soru soru şekli.
Ama sorarsan, evet, sorarsan işte şey diyorlar. Halkın anlayabileceği gibi, halk gibi soruyor diyorlar.
Abi bizim halkımız böyle konuşmuyor ki.
<laughs> Halkı doğru e, anlayamamışlar bence.
<laughs> Yani bence o biraz şey. Yani Kadir Albayrak, hatta özellikle şey de bence çok e, yakışıksız bir durum. Kadir Albayrak'ın yaşıyla ilgili de böyle bir sürekli şey var. İşte dede, yaşlandın sen, kime bırakacaksın? Ya sorarsın, şöyle sorarsın. Önümüzdeki dönem aday mısın? Veya kime bırak, bırakmayı düşünüyorsun koltuğu? Biz de sorduk programda, ne dedik? İşte e, veliahtın kim? Hangi belediye başkanına bırakırsın ki adam pek <laughs> bırakacak gibi de durmuyor. Yani enerjisi de iyi anladığım kadarıyla.
Belki öyle yaparak kendince egolarını da tatmin ediyorlardır. E, gördün mü ben nasıl davrandım, nasıl soru sordum, haddini bildirdim.
Galiba öyle bir durum var yani ama ben gerçekten evet yani mesela işte Cüneyt Yüksel de orada oturuyor. E bakıyorum aynı adam Cüneyt Yüksel'e soru sorarken gayet düzgün soruyor. E düzgün konuşabiliyorsun sen. Yani Cüneyt Yüksel'e soru sorarken düzgün konuşan adam Kadir Albayrak'a soru sorarken Oynamaya başlıyor. Yani
Burada siyasi tercihler de e, kendini bir noktada belli ediyor. Bu kaçınılmaz.
e, her insanın, gazetecinin de muhakkak bir siyasi tercihi vardır ama bunu e, soru soru şekline yansıtamazsın. Yani işte ötekine gelince alaya alır, alaycı bir tavırla soru soruyorsun. E, diğer belediye başkanına gayet düzgün soruyorsun. Bu gerçekten meslek açısından ben e, doğru bulmuyorum.
Evet.
Acı bir durum.
Öyle ya, denk yani bazen ben izliyorum işte e, genel başkanın açıklamalarını. Öyle bir soru soruyor ki insan gazeteci olduğuna da utanıyor. Ulan bir gazeteci işte böyle davranabilir mi?
Evet.
Böyle soru sorabilir mi?
Evet.
E, sonuçta bunun e, işte eğitimini alıyorsun, e, önemli isimlerden, hocalardan e, bilgi elde ediniyorsun. E, bunun karşılığında da e, görevini doğru bir şekilde yapman lazım. Ama işte içinden geçtiğimiz süreç e, her şeyde olduğu gibi gazetecilikte de e, dibe vurduğumuz bir dönem ne yazık ki.
Evet.
E, onun yansıması olarak böyle e, gazeteci tırnak içinde adaylarıyla karşılaşabiliyoruz.
Evet. Dibe vurduk demişken şeye değinelim. Havuz medyasından bahsettik. Geçen gün takvimin bir manşeti vardı. Gördün mü? Tam sayfa manşette.
Görmemek mümkün mü?
Yani toplumu getirdikleri durum hani gerçekten şu an e, alışveriş yapamaz hale geldi.
Evet.
Ekonomi çok kötü.
E, kapanıyordu Takvim Gazetesi, öyle değil miydi?
Bulmuşlar demek ki. <laughs> Şeyi, kaynağı bulmuşlar.
Evet. O haberden sonra yine zirve yapmışlardı.
Evet, yani e, ş- alışverişe giderken e, yapılması gerekenler, tavsiyeler. Yani fakirlere <laughs> bir nevi fakirlere alışveriş tavsiyeleri vermişler.
Evet.
Tam sayfa manşetten. Okudun mu bilmiyorum ama işte alışverişe giderken karnınız tok gidin.
Tok gidiniz.
Ee, işte çocuğunuzu götürmeyin, bir şey ister almak zorunda kalırsınız.
Çocuğunuzu götürmeyin.
Ee, şeylerden tadım kesinlikle yapmayın. Marketlerde oluyor ya.
Evet.
Ya <laughs> ulan ülke o halde ki sırf o tadımlardan sucuk yiyebilen insanlar var.
Evet. Abi insanlar da geçiyorlar işte. Ben söylüyorum, hani arada muhabbet ettiğimizde söylüyorum ya. Bunları yapıyorlar. Akşam bir araya gelip ulan nasıl milleti gülüyorlardır, eğleniyorlardır yani.
Hakikaten
Ben böyle yaptıklarını düşünüyorum.
yani çok acı bir durum. Yani o koca gazete manşetten fakirlere alışveriş tavsiyesi vermiş ya.
Hani evet. Sadece gazete değil ki işte. E, bakan mıydı?
Tele...
Neydi o?
Mahir Ünal, AK Parti sözcüsü.
Evet. Yani şimdi çoğu insan gaf diyor da o gaf değil, o bilinçli olarak yapılan e, hamleler onlar yani.
E tabii canım yani şey işte e, çıkar bakayım telefonunu.
Evet.
Ne var telefonun?
Yani bu ülkenin çiftçisinin iyi bir telefon kullanmaya hakkı yok mu? İyi bir araba binmeye, iyi bir traktör almaya hakkı yok mu? E sonuçta anlatıyorsun ya, çıktın bizim ülkemiz şöyle gelişti, böyle gelişti.
Yok olarak görüyorlar herhalde. Ama işte diyor ki bu telefonu kullanabiliyorsan eğer benim sayemde demek ki ekonomi iyi.
Herkes...
Niye işte iPhone altı S kullanıyorsun? Ya bir kere şunu söylemek hani elzem oldu. Kardeşim bugün otuz üç on falan almaya kalksan zaten kalmadı herhalde piyasada.
Evet, yok.
Yani bugün gittiğinde Akıllı telefon alacaksın mecbur. Yani bunun en ucuzu da ekonomi yüzünden, dolar yüzünden bayağı üç dört bin liradan başlıyor herhalde telefonları.
Aynen öyle.
Yani adam bir de söylemiş yirmi dört taksitle aldım ben bunu. yirmi dört taksitle bugün ne bileyim araba alırsın veya işte ev alırsın. Bunu anlarım ya, telefonu yirmi dört taksitle <laughs> alıyorsan eğer fakirsin. Öyle değil mi? Fakirsin yani. E bunu tabii canım paran olsa gider peşin alırsın.
Parası olsa peşin alırdın. <laughs>
Adam söylemiş yirmi dört taksitle aldım ben bunu.
Evet. iPhone altıda almazsın da işte on iki bilmem ne alırsın. Kaç?
Yani bilmiyorum işte on ikisi falan var herhalde.
on ikisi mi var?
Çıkıp bunu ülkede işte ekonomi çok iyi diye anlatıyorlar. Hatta bir diğer örneği de şey var bunun. Ee, görmüyor musunuz abi? Her taraf araba dolu.
Evet. Vekilleri yani Mustafa Yel de aynısını söylemişti hatırlarsan programı konuk ettiğimizde.
Evet. Dışarıda her taraf araba dolu. E ne yapsın <laughs> insanlar? Tekrar at arabasına mı dönelim? Yani
Yok, herkesi araba sahibi yaptınız. Hepsi zaten çoğu insan krediyle araba aldı. Çoğu insan bankaya borçlandı.
evet. Evet.
Onun faizini ödüyor. Bu övünülecek bir tablo değil yani insanların borçlanarak bir şey alması.
Abi dünyanın en pahalı arabalarını alıyoruz zaten. İşte dünyanın en pahalı yakıtını kullanıyoruz neredeyse. Bir de çıkıp işte her taraf araba dolu. Ya adam ticaret yapıyor veya işte şahsi olarak bir araba edinemeyecek mi? Tabii ki edinecek. Bunu bir zenginlik belirtisi olarak göstermek çok saçma.
Neyse ki ya ama işte hep kötü şeyleri konuştuk. Memlekette iyi şeyler de olmuyor değil. Cumhurbaşkanımız açıkladı geçtiğimiz günlerde. iki bin yirmi üçte inşallah uzaya çıkıyoruz. Ne diyorsun?
Ay'a mı çıkıyoruz? Ay'a galiba.
Ay.
Ay'a mı çıkıyoruz?
Ay. Ay olur, Mars olur.
Yani Ay olsun, Mars olsun ayağını denk alsın bir kere. <laughs> Ayağını denk alsın.
Ama bence bu küçük bir hedef. Çünkü ay çıkılmış bir yer. Yani bizim evet ne bileyim işte e, Jüpiter olsun, Uranüs olsun.
Abi ama şöyle bir şey var. Yani biliyorsun bu komplo teorisyenleri var. Ay'a sahiden çıkılmadı, işte uzaya çıkılmadı. Düz dünyacılar var oğlum. Sen ne diyorsun?
Evet.
Yani şimdi e, iki bin yirmi üçte inşallah Allah'ın izniyle Ay'a çıkacağız. <laughs> Oraya bayrağımızı dikeceğiz. Ve Ay'a çıkıp tescillemiş bir ülke olacağız. Yani biz bu muammayı da ortadan kaldıracağız bence.
Evet.
Dedi ki götür beni aya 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 u. Dedim gide kuzaya aya aya.
Ulan bomboş da arazi ya var ya. Ne inşaat yapılır oraya? <laughs>
<laughs> Şey, şey düşünsene çıkıyoruz Ay'a. Ayşe'nin beş atlısı var ya. Onları da götürüyoruz abi. Ay'da yap işlet devret modeliyle <laughs> <laughs> TOKİ <laughs> koloniler kurmuş Ay'a.
Toki.
Yaparız, niye yapmayalım abi?
Dünya ile Ay arasında bir köprü bile yapabilirler.
Evet.
Bir sokak röportajında sanki hatırlıyorum, evet.
Sormuşlardı. Yol yapmışlardı.
E, reis Ay'a yol yaptı diye bir muhabir sormuştu.
Evet.
Adamın bir tanesi de yapar, yapmıştır inanırım gibi, yani yaparsa AK Parti yapar demişti.
Yaparsa AK Parti yapar diyor.
Yapar yani, Ay'a da çıkabiliriz.
O günler uzak değil. iki bin yirmi üç olmasa da iki bin yetmiş bir.
Yani önce şu e, alışveriş taktiklerini bir öğrenelim, Ay'a da çıkarız diye düşünüyorum yani.
Evet. Önce bir evimize işte e, e, sıvı yağdır, zeytinyağıdır.
Sıvı yağ da ne oldu ha?
Evet. O temel gereksinimleri alalım.
Aldı yürüdü vallahi.
Aldığımız günler gelsin. Yani gönül rahatlığıyla aldığımız günler gelsin. Sonra Ay'a da çıkarız. Niye çıkmayalım?
Şimdi sıvı yağ falan filan normalde temel gıdaya giriyor bunlar biliyorsun. Hani gereksinim yani.
Evet, evet. Evet.
E, dünyanın herhalde normal olan, tırnak içinde söylüyorum, normal olan birçok ülkesinde e, birkaç ekonomistten de dinledim bunu.
Evet.
Temel gıdaya yirmi beş otuz yıl, kırk yıl belki zam gelmez.
Evet.
Neyse odur. Yağ da bunun içindedir.
Tabii tabii sıvı yağ olmadan yemek yapamazsın yani.
Tabii. E, ama bizim ülkemizde sıvı yağ bugün yatırım aracı neredeyse. Yani şöyle söyleyeyim. beş ay önce, dört ay önce üç beş paramızı birleştirip sıvı yağ yatırsaydık bugün ciddi katlamıştı yani. dört beş katına çıktı çünkü fiyatı. Ama maalesef dünyanın diğer normal ülkelerinde bu temel gıda yirmi beş otuz yıldır zam gelen bir şey değil.
Biz bunları böyle anlatınca yani bazı insanların aklında e, yani soru işaretleri oluşuyor. Ya işte bunlar bak nasıl konuşuyorlar. Ülkemizin gelişmesini, Ay'a gitmesini falan istemiyorlar. Herkesin arabası olmasını istemiyorlar. E, tam tersine e, ülkemizin işte ne bileyim e, Ay'a gitmesini herhalde yani ilk isteyecek kişilerden biriyiz. Herkes ister. Ama bir de gerçeklik var yani. Ülkenin içinde bulunduğu gerçekliğe bakarsın, duruma bakarsın, bir sıvı yağının fiyatına bakarsın. Sonra dersin ki yani sonra açıklama yaparsın Ay'a çıkacağız. Yani
Abi şimdi Ay'a gitmeyi dediğin gibi hepimiz isteriz.
evet.
Ama Ay'a gitmek için hani biraz geriye gidelim. Ee, nedir? Ay'a gidecek beyinler lazım bize. Yani eğitim lazım.
Evet.
Ama bugün Ay'a gidecek, e, teknolojiyi üretecek insanların yetiştiği okul, Boğaziçi'nde yaşananları sen görüyorsun. Yani şimdi sen Boğaziçi'ne e, kayyum atıyorsun.
Öğrencilere terörist diyorsun.
Öğrencilere terörist diyorsun.
Sonra
E kim götürecek bizi Ay'a? Yani bugün ülkenin en iyi üniversitesi.
evet.
Zaten çok az kaldı hani gelişmiş üniversite ülkemizde. Yani dünya sıralamasına giren üniversite ODTÜ var, Boğaziçi var.
E, ODTÜ var. E,
İşte birkaç üniversite bir elin parmaklarını geçmez. E sen ülkenin en önemli üniversitesine e, tepeden bir tane e, milletvekili adayı olmuş senin partinde kayyum olarak atıyorsun.
kayyum atıyorsun.
E, buna en doğal hakkı olan itiraz eden öğrencileri de terörist ilan ediyorsun. İşte orada başka oyun var. Siz görmüyorsunuz. Ya bunlar öğrenci. Çoğu on sekiz on dokuz yaşında.
Evet.
Öğrenci bunlar. Ne oyun olacak? Adam istemiyor işte. Yani tepeden bir rektör atamışsın. Bunu istemiyor adam. E kalkmış bunlara terörist diyorsun. E bir de Kalkıp ben Ay'a çıkacağım diyorsun. E nasıl çıkacaksın Ay'a? Melih Bulu mu götürecek?
Bu ne yaman çelişki.
Yani Melih Bulu mu götürecek seni Ay'a?
Evet.
Çıkıp öğrencilere cevap veremeyen adam mı seni Ay'a götürecek?
Evet. ODTÜ'yle kavga et, Boğaziçi'yle kavga et.
Çok dolmuşuz be Alper.
Allah.
Vallahi.
Kaç zamandır program yapmaya yapmaya.
Ee, özlemişim böyle bo- bo- boş boş sallamayı böyle.
Evet.
<laughs> Yalnız çözüm önerimiz ne?
Çözüm önerimiz ne peki? <laughs>
Evet, gelelim. Tabii bu kadar anlattın. Çözüm önerin ne diye sorarlar adama, değil mi?
Ben bir öne şey vereyim ya. Bu da gündemde. Ee, Tunceli Belediyesi. Ee, görüyorsunuz kayyumdan büyük bir borç aldı.
Evet.
Aslında ülkenin nasıl düzlüğe çıkabileceğini de e, evet, evet.
Tabii ilk, ilk iki sene olmadan adam bütün borcu sıfırladı.
Adam açıklama yaptı. Ben ihale yapıp dedi müteahhitleri zengin edemem dedi.
Evet.
Yani bazı şeyleri, yani yolu bile halkıyla dayanışma içinde yaptı.
Evet.
Yani Türkiye'de hakikaten o dayanışma kültürünü, birlikte mücadele etme kültürünü, yani insanların o yan yana gelmesini, örgütlülüğünü artırırsak, hani Tunceli Belediyesi'nin işte daha önce Ovacık'ta yapılan örnekte olduğu gibi üretim ekonomisine yönelirsek Türkiye neden düzlüğe çıkmasın? Şu an işte bundan uzaklaştığımız için, yani insanlar tarımdan uzaklaştığı için ayçiçeğin fiyatı bu kadar yüksek yani.
Katılıyorum Alper.
Bunun
Şimdi bizi, bizi izleyen bazıları şey diyecek, biliyorsun değil mi? Bunlar halkı kin ve nefrete teşvik ediyor. Ayrıca sosyalizm propaganda.
propagandası.
Komünist bunlar diyecekler ama katılıyorum. Katılmamak elde değil. En nihayetinde bu bir örnek. Yakın zamanda yaşandı. iki bin on dokuz seçimlerinden, yerel seçimlerinden sonra kayyumdan e, on küsür milyon borçla devraldı ki Tunceli Belediyesi için büyük bir borç galiba.
Evet. Evet.
E, bugün geldiğimiz noktada borcu sıfırladı. Hizmetlerine de devam etti. Hani ara da vermedi. Vatandaşı mağdur da etmedi. Hizmetlerine devam etti. Ve şu an e, belediyeyi e, düzlüğe çıkardı adam.
Evet. Evet. Yani sadece AK Partili belediye için demiyorum. Bugün işte Tekirdağ'da bile C H P'li belediyelerin çoğu borç batağı içinde.
Evet. Evet.
Yani demek ki bunun doğru yönetildiği zaman hakikaten bir düzlüğe çıkarma, insanlara rahat bir nefes aldırma imkanın var. Bunun doğru şekilde kullanılması gerekiyor.
Evet.
Öncelikli ihtiyaçların belirlenmesi gerekiyor. İşte üç beş tane müteahhitin zengin edilmemesi gerekiyor. E, bu örneğin umarım ki çoğalt, çoğaltılır, çoğaltabiliriz. Daha fazlasına Türkiye'nin ihtiyacı var.
Evet. Sonlandıralım mı?
Sonlandıralım.
Yeter.
Maçoğlu'na da buradan bir mesaj gönderelim. Çünkü onu evet, evet.
Fatih Mehmet Maçoğlu'nu biz konuk da almak istiyoruz kendisini.
Bir ara gündemdeydi, gelecekti.
Ee,
Ee, evet.
Çorlu'ya gelecekti. Çorlu'da afişleri var, gördün mü?
Ne afişi?
Billboardları falan asmış. Açtı ya Çorlu'ya yöresel gıda, yani organik gıda ürettikleri nohuttu, fasulyeydi falan.
Hmm. Evet, evet. Evet, evet.
Çorlu'da satış mağazası açıldı onun.
Evet.
Bu arada notlar efsane.
Evet, bu arada ben nohut
Hmm.
Baklagilleri efsane.
aldım oradan. Ee, sen sen de almamış mıydın? Sen beraber gittik hatta ya.
Ben not almadım mı? Bu başka bir şey almıştım.
Başka bir şey almıştın.
İncir reçeli.
İncir reçeli. <laughs> Romantik olduğu için Alper <laughs> incir reçeli almış. Evet.
<laughs> Eve gidip filmi izledim. <laughs> <laughs> Allah benim belamı vermesin.
Ne yaptın kendi kendine? İncir reçeli senden aşkım mı dedin? <laughs> Aynaya bakın.
Şaka diyorum lan, filmi de izlemedim daha.
<laughs> Neyse. Alper incir reçeli aldı. Ben de nohuttu, fasulyeydi falan. Ee, organik fasulyelerden aldık. Evde de pişirdik. Gayet güzel. Herkesi Çerkezköy'de
Çerkezköy'de var değil mi? Bir kooperatif açıldı ama Ovacık'ın ürünleri var orada bildiğim kadarıyla.
evet evet şeyde e, Çerkezköy'de de var. Çorlu'da da var. İsteyenler internetten bulabilir. Reklamını da yaptık Fatih Mehmet Maçoğlu'nun.
Evet.
Ee, varsa eklemek istediğim bir şey yok galiba.
Konu çok ama bir dahaki programlarda bir şeyler saklayalım.
Evet, evet. O zaman e, değerli izleyenler, programın başında da dediğimiz gibi elimizden geldiğince sık sık artık e, gündemi yorumlamaya devam edeceğiz. Tabii ki e, konuklu programlarımız devam edecek. E, hatta değişik formatlarımız da var artık, işte klişe hayatlar gibi. E, sadece siyasiler değil, e, toplumun her kesiminden insanları Klişe T V'de ağırlamak istiyoruz. Ağırlamaya da devam edeceğiz.
E, Programı beğendiyseniz like atmayı ve Klişe T V'ye abone olmayı unutmayın.
Evet. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.